Casino Alper kanalından herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Ben Alper.
Ben Batu.
Ben Tayfun.
Abi çıktık geldik Sweet Bonanza'ya, 4K bir yüklememiz var. Abi bugün 10.000 adresindeyiz. Sweet Bonanza'yı 10.000'den deneyeceğiz abi şansımızı. Yorumlar kısmına 10.000'in linkini sabitliyorum. Sizler de dilerseniz oradan bir göz atabilirsiniz abi. Haydi bakalım, şöyle 1600 olarak bir alımla başlıyoruz. Abi bu arada 10.000'de 50 TL bir deneme bonusu veya 50 free spin var. Hangisinden yararlanmak istiyorsanız ondan yararlanabilirsiniz, bilginiz olsun. Haydi bakalım.
Hadi abi başlattık spinleri. Güzel. Muzların, pembelerin.
Muz at iki tane lan. Muz diyorum pardon, mavi. Abi bir an o kadar çok görüyorum ki unutuyorum neyin ne olduğunu ya.
Hiç dokunmayacağım ya.
Erik at.
Abi kalp atsaydım.
Abi şu kadar çarpan nasıl boşa gider ya. Üzüm. Muz.
Muz.
Muz da geldi.
Elime de oturdu lan.
Mavi de atar mısın? Attı.
Lan çarpan at artık.
Şimdi de bir çarpan kral. Ananı sikeyim. 20 çarpan.
Bak üstüne de 20 çarpan düşüyor. Ne dersin şimdi?
Ne alaka abi, hayırdır yani.
Bu orospu çocukluğu değil de ne yani?
Ananı sikeyim.
Yeşillere bak, yeşillere bak, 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 bak. Oo.
Baba. <laughs> Aha. Geliyor.
Karpuz lan. Amına koyayım.
Lan oğlum nasıl gelmiyor lan şu karpuz? Devam eder diye düşünüyordum ya. Bir patla sonra da güzel.
Ya abi tüm kasayı direkt almayalım ya.
Aynen öyle abi, hemen.
Direkt almayalım abi tüm kasayı. İptal alıyoruz hemen ya.
Aynen. <laughs>
Abi 25 çarpan kaçtı?
Erik. Güzel lan. Mavi. Lan bir tane mavi at. Anahtar. Çarpan.
Muz çarpan artık. Çarpan artık.
Çarpan adam lan. Amına koyayım, 12 ne lan? 12 ne lan? Orospu çocuğu. Al şurayı. Almadı. Burayı al. Burayı da almadı.
Abi ekran gelmiyor.
<laughs> Al burayı da almadın.
Müdahale mi yaptın lan sen gene? Ben hatırlamıyorum.
Abi ama bu bonus bitmesi bonusu.
Mavi geldi. Bir tane erik.
Olmadı.
Bir tane erik ne olur lütfen bir tane. Ananı sikeyim ya. Bak. Aa bu neydi?
Son el bir uzattı abi.
Kendilerine şeyin şu an Sweet Bonanza'sı. Değil mi bu? Karpuz.
Abi nasıl gelmez ya?
Daha geliyordu lan.
Nasıl gelmez ya?
Karpuz patlayıp bir daha geliyordu lan. Güzel.
Artı 5.
Aha. Aha.
Artı 5 de sürekli iniyor ama hiç kar edemiyor.
20 spinde 1400 lira aldık. Allah belanızı versin.
İptal bir oyun oldu ya. Abi bundan sonra Allah ne verdi gömelim ya.
Karpuz.
Karpuz pembe oturdu. Pembe oturdu. Oturdu oturdu. Nice amına koyayım. Nice amına koyayım. Nice.
Adamın amına koyarlar.
İşte bu be.
Biz Karadağlıyız kardeş.
<laughs> Abi var ya 11K nasıl oldu ama?
Çok iyi abi, tertemiz.
Başlattık abi.
Abi iyi katladık yalnız var ya. Çok iyi.
Bak.
Abi şöyle 1500 1500 iki tane alalım mı?
Daha da katlıyoruz abi, ben böyle sikeyim.
Abi şöyle bir 2000'den bir daha deneyelim ya. Aynı bet uğurlu gelebilir.
Tamam. Aynen öyle abi. Hatta var ya, verirse üstüne bir tane daha alırız ya.
Bence de abi alır, sıkıntı yok.
Hadi oğlum güzel. Hadi iki tane mavi at. Kalp geliyor lan ananı. Gelir mi?
İki tane.
Hadi lan.
Kalp bir geleydi.
İki pembe kalp mark.
Muz da tek abi, ne alaka ya. Hadi oğlum. Lan boş geçme Allah'ını seversen.
Hadi be.
Ananı sikeyim 50.
Ay. Kaçan balık büyük olur dediler abi. Doğru demişler.
Kaçan çarpan büyük oldu abi.
Kaçan çarpan gerçekten çok büyük oldu abi. Ama güzel yani. 2'ye hatta 3'e katladık ama bir iki K'lık daha aldık abi. Muzla üzümlerin
Nasıl gelmiyor abi? Erik tek, baksana şuna ya. Güzel.
erik tamam, üzüm oturuyor.
Üzüm de geldi.
Maviler de oturdu. Yeşil at karpuz at.
Karpuz da geldi. Muz da geliyor.
Tekrar muz.
Üzüm de gelir mi? Gelmedi.
Üzüm gelse yeşil gelecek sanki.
Abi gaza getiriyorduk, gelme. Gelmedi ya. Neyse, sıkmayalım canımızı, devam.
Hadi abi.
20 çarpan alsana lan.
Ah be, müdahale olmadı abi.
Güzel. Muz geldi.
Muz oturuyor.
Bir çarpan lütfen.
Çarpan atıyorsun. Abi 8 ne ya? At şuraya bir 100 çarpan.
Abi biz hep pembeleri büyük görüyoruz ama.
Evet.
Bir de şöyle kalpleri falan oturtamadık ya bir türlü.
Abi bizim kalbimizde o işte, ne yapalım. Gariban kalbi pembe işte. Diğerini patlatmaya gücümüz yetmiyor abi, alamıyoruz.
Şuna bak ya. Kaçana bak ya.
Neyse abi güzel ya.
1200'lük abi.
Abi alalım ya. Katlarsak katlarız ya.
Oha, bura yarım saat devam eder. Ha, etmedi.
Bence ödeyecek, ne diyorsunuz?
Abi.
Ne kadar ödeyecek?
Bilmiyorum ama öder bir miktar.
Ben 4K diyorum ya.
Ödemesi lazım. Düşürdük çünkü bet.
Ben de 1200 lira bile ödemeyecek diyorum.
Ödemezse kaçarız.
Aynen öyle. Uzatmaya gerek yok abi. Zaten amına koyduk.
Bir müdahale istiyor bence. Boş abi. Amına.
Onun sikeyim.
Hiçbir şey ödemedi abi.
Ama gel lan. Gelmedi hiçbir şey.
Abi canımız sağ olsun. Daha fazla zorlamanın bir anlamı yok.
Abi şöyle biraz çevirelim istersen. Şu tam 10K'yı bir sabitleyelim ya. Yüksekten geçiyor.
İyi abi şöyle atalım o zaman. Yavaş yavaş atalım ya.
4 tane şeker at. Ananı sikeyim. Buraya bir çarpan atsak.
İnanılmaz patlıyor yalnız oyun.
Oyun açık abi.
<laughs> Patlıyor. <laughs> Arkanıza. Bize kantık çalacak. <laughs> Hadi abi hadi.
Yok lan kandık.
Hadi abi hadi.
Lan bir 4 şeker gelsin şuraya ne olur ki? He, ne olur ki?
Bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. 1200 liralık alım gibi bir şey oluyor abi.
Abi yapacak bir şey yok ya. Zaten içinden geçti.
Abi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Oynadığımız site 10.000 abi. Yorumlar kısmına sabitleyeceğiz. Abi dediğimiz gibi 50 TL bir deneme bonusu veriyor. Şansınızı denemek isterseniz bir göz atabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Herkese bol bol şanslar.